Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. İlk YouTube videom. Benim adım Kürşat Mete. Allah. Heh. Yani videolar çekeceğim artık. PUBG oynayacağız. Dışarıda video çekeceğiz filan filan. Öyle yani PUBG istediğiniz videoyu yapacağım yani atacağım. Tamam. İlk başta Ambar oynayacağım. Biraz sinirli olabilirim ben de Emirhan gibi. Çok yani çok sinirlenince ben ağlayabilirim. O yüzden yani gülmeyin filan. Yani gülün de dalga geçmeyin. Neyse hadi başlayalım. Yani biraz iyi oynuyorum ya. 10 saattir şu botlara sövüyorum. Biraz da küfür ediyorum. O kusura bakmayın. İstediğiniz videolar gelecek.
Team match, let's go.
Şöyle başlayalım. Yüzümü göstermek istiyorsanız veya ben öbür videoda belki gösteririm. Şöyle.
First point for the red team.
Arkadaşlar gördün mü? Ya neyse boşver. Korku videoları da gelebilir. İstiyorsanız. Zaten. Gel lan. Abi ben iyi oynardım da bu sefer video başladığımdan dolayı heyecanlıyım çünkü ilk YouTube video. Şöyle çık bir. Ya abi adamlar iyi oynuyor ya. Pik atıyor. Bu arada köpür değil o. Pik yani. Duvarda pusma gibi bir şey. Ben şurada. Ama adam öldürmüş.
Cover me!
Adam.
Killing spree for the red team!
Ya arkadaşlar ya vallahi PUBG videosu çekmeyeceğim. Bu videoları hep bir 10 dakika, 10 dakika, 15 dakika falan çekerim. Fazla çekmem yani. Yani 20 dakika da çekebilirim. O yüzden. Şöyle.
I need attachments.
Lan oğlum vurma bir iki dakika dur. Kusura bakmayın vallahi küfür ediyorum şimdi. Ya abi ölmüyor ki ya, bana ne? Ya haklısın. Ama bot yani, ben botum. Ya vallahi Abi. Bak yavaştan sinirleniyorum ha. Kilim yok lan, 1-1. Çok kötü oynuyorum ben. Bu video 0 like alır ben diyeyim. İlk video 0 like atın. Umurumda değil de. Biraz çalışıp duralım.
Reloading! No mercy! Enemy down! The red team is in the lead.
Neyse. Abi bu video kötü olduysa atmayacağım. Bir tane daha video çekeceğim.
Target down!
Bu arada belki video gelmez fazla. Yani bilmiyorum yani. Çekeceğim ama. Unutma.
Killing spree for the red team!
Göster.
Down!
Ha. İyi, şu an 5-5 aldık da. Bir 10 kilo aldık da. Video gel lan.
Cover me!
Açma. Al öleceğim. Öf.
Reloading!
Yok abi ya. Bu arada ben 11 yaşındayım.
Fired!
Biliyorsanız. Yani daha çok küçüğüm ama YouTuber olmak için. Sevmeyebilirsiniz beni istiyorsanız. Abi niye atıyorum?
Be careful! You're losing the game.
GTA San Andreas videoları geliyor.
The blue team doesn't have a lot of time left.
GTA 5 yani girmiyor telefonda. Yani şu an PlayStation'dan GTA 5 oynardım ama nasıl kayda alacağımı bilmiyorum ve kendi kanalımı da atmayı bilmem. Yani o şekilde.
Dead! Target down! Cover me!
Tamam şuraya pus pus pus.
Red team victory.
Ya neyse olsun ya. Ben videoyu durduruyorum.
Şimdi arkadaşlar yani tamam yani ben bu video bu kadarlık olsun yani fazla oynayamadım, bir maç attık. Neyse şimdi belki şimdi yine video atabilirim. O yüzden şimdi çekebilirim yani başka video ama PUBG değil. Tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bye bye.